Ne üzülmüştüm kapatılmasına.
Bir de beni düşün. Biz o dergiyi Mehmet'le yoktan var etmiştik Necdet. Kapandığını görse ne üzülürdü. Belki artık böyle büyük bir gazetede çalışmak daha iyi. Daha çok insana ulaşıyorsun, daha çok şansın var.
Evet tabii. Diskin açıklamasını duydun mu?
C H P'yi destekleme kararını mı?
Hı hı.
Duydum. bir Mayıs'ta halkın sesi, halkın yolu, halkın kurtuluşu ve bir de halkın birliğini meydana almamaya karar vermişler.
Ben sanmıyorum onlar bu yasağa uysunlar. Hem bence haklı da bir davranış. Bu işçi bayramıysa kimse kimseye yasak koyamaz. Bu resmen ayrımcılığa girer ve provokatif bir ortam için de en uygun ortam oluşur böylece. Ben vallahi korkuyorum Sevim abla.
Necdet, sen kararını verebildin mi?
Efendim? Verdim tabii. Kabul ediyorum. Hatta Ecevit'le beraber seçim gezilerine katılacağım.
Oo Necdet, bu ne hız böyle?
Vallahi biz de böyle. Karar ver ve hemen uygula.
Güzel.
Diskin bu kararı esas düşmanı görmezden gelmekten başka bir şey değil. Günlerdir büyük basın bir Mayıs'ta olaylar çıkacağını yazıp duruyor.
Provokasyon olasılığına karşı önlem alacaklarına yasaklar koyup ortamı geriyorlar.
Herkesin işçi bayramını kutlamaya hakkı var.
Neyse biz işimize bakalım. Pankartları artık hazırlamamız lazım.
Şehir dışından gelenleri de karşılamalıyız.
Nerede buluşulacak? Buna bir karar verelim ki herkese haber ulaştıralım.
Evet haklısın. Üniversite ve gecekondular haber bekliyorlar bizden.
Zeynep, biz seninle pankartlara yazılacak sloganları belirleyelim mi?
Tamam.
Ben de buluşma yeri belli oldu mu diye bakayım.
Anlaşıldı mı?
Evet Metin abi.
Gözünüzü dört açın. Bizim arkamızda Sovyetler Birliği yok. Tek dayanağınız kendi gücünüz. O yüzden kurt gibi olacaksınız. Akıllı ve cesur.
Serhat'ın kanı yerde kalmayacak abi. Bu ülkeyi komünistlere mezar yapacağız.
Ben onlardan biriyle nezarette beraberdim. Liderleri oydu. Nerede görsem tanırım.
Nasıl bulacaksın peki? Antenleri çalıştıralım bakalım.
Yabancı misafirler otele yerleşti mi?
Evet efendim. Havaalanından aldık. Otelin altıncı katındaki tüm odaları tuttuk.
Güzel. Meydan çok kalabalık olacak. Önlemlerinizi aldınız değil mi?
Aldık efendim, her şey hazır.
Ayrıntılara dikkat edin. Fraksiyon çatışması olduğu anlaşılmalı. Ne dediğimi anladınız mı? Maocularla diğerleri arasında. Ha sahi, Ecevit seçim gezilerine başlıyor biliyorsunuz.
Evet efendim.
O konuda hazırlıklar nasıl?
Harun seni çok özlemiş.
Ben de. Defne'den haberlerinizi aldım ama görmek başka oluyor tabii.
Keşke bütün sevdiklerimiz yanımızda olabilseydi. Kusura bakmayın birden Harun'u görünce.
Nezahat abla artık iyiymiş. Işık'tan aldık haberleri. Rıza Bey de hayatından memnunmuş.
Annem hala kontrol altında ama iyi.
Işık, senin dönmene çok sevindim. Hele bizim gazeteye gelecek olmana daha çok sevindim.
Sorma Sevim abla. Yarın başlıyorum. Çok heyecanlıyım.
Biz seni yarın bırakırız. Ne de olsa ilk günün.
Teşekkür ederim.
Kemal Türkler şunları söyledi.
Heh, Kemal Türkler konuşuyor.
bir Mayıs'a tam on üç gün var. Yarından itibaren bir Mayıs'ı hazırlama çalışmalarını yoğunlaştırmak durumundayız. İş yerlerine kadar kurulan komiteler tüm işçilerimizi bir Mayıs'a hazırlamalıdır. Fabrikalarda öğrenilecek olan işçi marşları bir Mayıs alanını inletmelidir. bir Mayıs komitelerinin çalışmaları sadece üyelerimizi kapsamamalı, başka sendikalara üye olan veya sendikasız tüm işçilere yönelik olmalıdır. Sendikal anlayışı veya siyasal eğilimi ne olursa olsun işçi sınıfının güç ve eylem birliğinden, demokratik hak ve özgürlüklerinden...
Şuna bak. Anlayışı ve siyasal eğilimi ne olursa olsunmuş. Demokrasiden yana olanlar gelsinmiş. Sanki biz demokrasi düşmanıyız. Ne kadar demokratik görünüyor. Ama bize baştan yasak koyuyor. Harun biliyorsun değil mi? Biz meydana giremiyoruz. Diskin alana girmesini yasakladığı dört gruptan biriyiz.
Biliyorum da buna kim mani olabilir ki? İşçi bayramını kutlamaya kim engel koyabilir?
Önlem almaya çalışıyorlar çocuklar. Olay çıkmasın diye.
Ne olayı çıkacakmış? Geçen sene çıktı mı? Basının gazına gelmenin hiç sırası değil bence.
Basının gazı değil Defne. Sen de biliyorsun. Disk yöneticilerine sarı sendikacı diyen ve onlarla mücadeleyi faşizmle mücadeleyle bir tutanlar var. Şimdi disk kendine küfür edenlere nasıl izin versin? Hem de bir olay çıkıp miting berbat olursa düşünsene.
Güvenlik için yirmi bin disklinin görevlendirildiğini biliyorum ben. Öyle duydum.
Doğru duymuşsun Sevim abla. Ama daha şimdiden sert tartışmalar başladı. Diske saldıranlar sadece iktidar mı zannediyorsunuz?
Kimse bizim bir Mayıs'ı kendi düşüncelerimiz ve bayraklarımızla kutlamamıza engel olamaz. Bu bizim hakkımız. Engel olunursa esas o zaman kavga çıkar.
Evet. Kim kime bir Mayıs'ı yasaklayabilir? Daha geçen yıla kadar bir Mayıs'ı yasaklayanlar işbirlikçi egemenler değil miydi? Üstelik diskli işçilerin önemli bir bölümü bizi destekliyor. Sayısız fabrikada çalışma yürütüyoruz.
Geçen yıl gayet sakin geçmişti. Şimdi öyle olabilir. Belki çocuklar haklı. Disk fazlaca temkinli davranmış olabilir.
Ama ortalığı iyice geren diskin bu kararı oldu galiba.
Bu sene geçen yıla göre çok daha fazla katılım olacak.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.